Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Size bugün Amazon.com'da adım Dima açacağım. Şimdi kutuyu arıyorum. Çok heyecanlıyım. Çok merak ediyorum içinde ne var. Şimdi kutuyu açmaya geçeceğim. Hazır mısınız arkadaşlar? 1, 2, 3. Aa, baykuş kız. Evet. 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 Baykuş kız. Evet. Kanat çırpma. Çok sevdim. Abone olmayı unutmayın. Size giyip öyle göstereceğim. Bakayım beğenecek misiniz? Evet arkadaşlar, ben baykuş kız oldum. Ayağa kalkayım, öyle görün. Arkadaşlar, sesi olmuş. Uçuyorum. Anne, uçayım mı? Uçuyorum işte. Anne, şakanışta no merhabaymış. Sen de. No merhaba. Çok güzel. Bu kim gece kurtaracak günü? Bu kim kahramana yol gösterecek? Başka değil, başka değil, başka değil, başka değil. Kuş kuş kertenkele, kedi çocuk. Ama beğendiniz. Abone olmayı unutmayın.